Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Ateistler Allah'ın varlığını kabul etmiyorlar. Allah'ın kainattaki yaratıcı güç olduğunu biliyoruz. Buna isterseniz Tanrı deyin, isterseniz Allah deyin, isterseniz başka bir şey deyin. Ama sonuçta kainat sonradan yaratılmıştır ve yaratan bir güç ve kudret, ilim, irade, kudret sahibi vardır. Allah'ın varlığı birliğiyle beraberdir. Yani Allah'ın varlığını kabul edeceksiniz, birliğini kabul etmeyeceksiniz. Olmaz. Çünkü Allah'ın varlığı birliğiyle beraberdir. Yani kainatın ve içindeki mahlukatın yaratıcısı, rızık vericisi, terbiye ederek amacına uygun sevk edicisi bir olan Allah'tır. Buna tevhid diyoruz. Allah kendisini tanıtmak için kainatı ve içindeki varlığı yaratmakta, ilim, irade ve kudretini göstermekle kendisini gizlemiş, eserlerini ortaya çıkarmıştır. Zira eserin ustaya delaleti, ustanın kendi ifadesinden daha mükemmel ve sağlıklıdır ve delil olarak daha sağlamdır. Nasıl ki bir harf katipsiz olmaz, bir iğne ustasız olmaz, bir köy muhtarsız olmaz. Kainat kitabı da dünyadaki varlıklar da elbette sahipsiz ve maliksiz olamaz. Dünya ve içindekilerinin yaratıcısını bize tarif eden, öğreten üç tanıtıcı muarrif vardır. Birincisi kainat kitabı dediğimiz yaratılan galaksiler, dünya ve içindeki varlıklar Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, intizamına, düzenine delildir. İkincisi de Allah'ın göndermiş olduğu kitap ve peygamberi de Allah'ın varlığına, birliğine delildir ki o peygamber kendisini mucizelerle teyit etmiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini bize tarif eden üç tane muarrif var. Ama biz evvela şu kainat kitabına bakarak, Allah'ın yarattığı varlıklara bakarak, eserden ustaya, kitaptan katibe intikal mantık kuralıyla Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini ispat etmeye çalışacağız. Allah'ın varlığı ispat edilmekten varistir. Yani Cenab-ı Hakk'ı ispat etmeye gerek yok. Çünkü vicdanlar ona şahittir ve her şey onun varlığına delildir. Biz burada şunu ifade edelim. İnsan delili diye insana baktığımız zaman yetmiş kilogram bir insanda kırk üç kilogram oksijen, on altı kilogram karbon, yedi kilo hidrojen ve bir on sekiz kilogram da azot, bir kilogram da kalsiyum, yedi yüz seksen gram da fosfor, dört yüz yirmi gram potasyum, sülfür, fosfat, magnezyum, bakır, çinko, demir, klor, iyot gibi atom maddeleri bulunmaktadır. Bu elementlerden milimetrenin binde bir büyüklüğünde hücreler yapılmaktadır. Bu hücrelerin bir araya gelmesiyle kemikler, dokular, sinirler, kaslar, ciğerler, akciğer, karaciğer, dalak, mide, bağırsak, beyin, kalp, kıkırdak ve kan gibi pek çok farklı organlar yapılmaktadır. Böylece yüz trilyon hücre birbirinin uyumlu şekilde çalışmaktadır. Şimdi burada soruyoruz.
Mükemmel bir şehir veya bir fabrika gibi çalışan bedenin tesadüfen kendi kendine inşasına imkan var mıdır? İkincisi, akıl, ilim, irade, kudret, şuur gibi duygulardan yoksun olan atomların, hücrelerin, bir bedenin teşekkülünü, aralarındaki uyumu, sistemli çalışmayı oluşturabilirler mi? Üçüncüsü, yaratılan tüm insanların hiçbirinin diğerine benzememektedir. yirmi santimetre kare olan insan yüzünde milyarlarca farklı simayı birbirine benzetmeden yapabilecek, parmak izlerini, göz retinalarını ve diğer azalarıyla beraber nasıl ve neden farklı olarak yaratıyor, yaratılmıştır? Bu farklılığı yapabilmek için bütün insanların görmesi ve farklılıkları ayarlama imkanı ve ihtimali olması gerekir. Bunu bedenin hücrelerinin, o atomların kendi kendine yapmaları imkan ve ihtimal var mıdır? Demek ki bütün insanları yaratamayan bir insanı yaratamaz. Bu farklılığı oluşturamaz. Dördüncüsü, atomların, hücrelerin ve organların insan bedenini çalıştıran ruh ve buna bağlı akıl ve diğer duyguları da o beden içine koyarak bedeni onların emrine vermek ve her insanın duygu, düşünce, anlayış, ahlak, sevgi, nefret, düşmanlık, kin, haset, cesaret, cömertlik gibi duygularla donatacak kabiliyet ve özellikleri maddi varlıklarda var mıdır? Maddenin bunları oluşturma imkanı ve ihtimali var mıdır? Beşincisi, canlıların özellikle insanların yaşaması ve hayatların devam ettirilmesi için dış dünya ile güneşle, hava, su, bitkiler ve hayvanlarla dünyanın hareketleri ve yıldızlarla münasebeti vardır. İnsanların organları buna göre tasarlanmıştır. Güneş olmasa gözün, gıdalar olmasa midenin, ses olmasa kulağın, tatlar olmasa dilin bir önemi yoktur. Bütün bu ağza ve organları dış dünya ile iletişimi sağlayacak, insanı bütün varlıklara muhtaç hale getirip dış dünyayı insana göre tasarlayan, planlayan, kurgulayan, çok yüksek, her şeyi gören, bilen, idare eden, aralarındaki uyumu sağlayan, ilim, irade ve kudret sahibi bir güç olmazsa, atomların, tesadüf rüzgarlarının, kör, sağır ve akılsız tabiatın bunları yapma imkan ve ihtimali var mıdır? Şimdi bütün bunlar gösteriyor ki kainatı yaratan ve kainatı bir şehir gibi, bir insan bedenini bir kainat gibi mükemmel şekilde planlayan, birbirine münasebet kuran ve ilgilendiren, alakadar eden, bunların arkasında elbette bir ilim, irade ve kudret sahibi vardır. İlmi, iradesi, kudreti olmayan, görmeyen, duymayan, işitmeyen, konuşmayan Allah olamaz. İşte Kur'an-ı Kerim bize Cenab-ı Hakk'ı sıfatlarıyla bu şekilde tanıtıyor. Kainat kitabı da Kur'an-ı Kerim'deki bu Cenab-ı Hakk'ın tanıtmasına şahitlik yapıyor.
Biz de aklımızla bunları anlıyoruz. Dolayısıyla iman, aklın ve ilmin gereğidir. Onun için ilim insanı Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine inanmaya götürür. Hepinize hayırlı günler diliyorum.